Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl küçük resim yapılır bunun hakkında bilgi vereceğim. Eğer YouTube hakkında daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Photoshop'ta küçük resim nasıl yapılır bunun hakkında bilgi vereceğim. Eğer Photoshop'unuz yoksa ilerleyen videolarda Photoshop'suz bir şekilde nasıl küçük resim yapılır bunun hakkında da bilgi vereceğim. Aynı zamanda mobilden yani telefondan küçük resim nasıl yapılır bunlar hakkında da sizlere bilgi vereceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi ben Photoshop CS6 serisini kullanıyorum. Çünkü benim bilgisayarım en fazla bu kadarını kaldırabiliyor. Yani daha rahat kullanabilmem için CS6 serisini kullanıyorum ve gayet de güzel bir şekilde, hatta Türkçe paketi de bulunmakta arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada gördüğünüz gibi dosya yazıyor. Dosyaya bir defa tıkladım. Yeni diyorum çünkü yeni bir sayfa oluşturacağız. Bakın burada genişlik ve yükseklik diyor. Bizim için önemli olan iki şey bu arkadaşlar. Burada eğer sizde santim vesaire yazarsa bunu piksele çeviriyorsunuz. Bunların ikisini piksele çeviriyorsunuz ve genişlik ve yükseklik değerleri de bu şekilde olacak. 1280'e 720. Zaten bunların ayarları da burada. Zaten görüyorsunuz. Burada arka plan içeriği demiş. Şimdi buna bir defa tıkladım. Transparan demek arkadaşlar. Yani PNG formatında arka planı gözükmeyen, arka plan olmayan anlamına gelmekte. Ben genellikle transparan yapıyorum bunu. Siz isterseniz özel veya arka plan rengi yaparak arka plan rengi de seçebilirsiniz. Şimdi ben bunu transparan yaptım ve tamam tuşuna bastım. Böyle bir sayfa geldi. Transparan bir sayfa geldi. 1280'e 720 değerinde. Ben burada bir katman sayfasında geldim. Bakın burada yeni katman dedim ve katman 2 sayfasını oluşturdum. Şimdi arka plana bir renk ekleyelim. Yani renksiz olmasın. Şimdi burada bakın buna bir defa tıkladım. Zaten üzerinde araçların ismi yazıyor. Buna bir defa tıkladım. Aşağıda da renk seçimi yapmamızı istiyor. Ne rengi olsun mesela? Şöyle mavi tonlarında bir tane renk seçtim. Buradaki sarıyı da şöyle beyaz yapayım. Şimdi Shift tuşuna basarak bakın Shift tuşuna bastım. Bakın böyle bir şey geldi. Siz isterseniz bunu daha da bu şekilde uzatabilirsiniz. Veya buradan başlayabilirsiniz. Bu şekilde de bir ekran yapabilirsiniz. Veya daha önceden kullanmış olduğunuz bir arka plan vardır ve Photoshop'a atmak istiyorsunuz. Onu da gerçekleştirebilirsiniz. Dosyaya tıkladık. Burada aç yazıyor arkadaşlar. Aç butonuna tıklıyoruz ve arka planımızı seçtiğimizde arka plan buraya yüklenecektir. Şimdi yine aynı mantıkla benim burada dosyalarım var. Gördüğünüz gibi 3 tane dosyam var. Ben önce kendi resmimi buraya atacağım. Kendi resminizi isterseniz sürükleyerek atabilirsiniz veya yine aynı yerden dosya aç butonundan da buraya atabilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde buna alıştığım için buradan yapıyorum.
Sürükle bırak yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi fotoğraf biraz kalitesiz gözüküyor ki zaten çektiğim telefonda çok da kaliteli çekmiyor. Fakat ben bunu enterladığımda bakın kalite kendine geldi. Şimdi burada bir tane seçim aracımız var. Buna bir defa tıkladım. Çünkü bunun arka planını sileceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir arka plan var. Arka planı sileceğiz arkadaşlar. Şöyle resmi biraz yakınlaştırıyorum. Zaten bu araç otomatik bir şekilde seçiyor. Bakın. Şöyle kulağı da seçelim. Bakın. Aşağı doğru indim. Bakın resmimizi, yani bize şu anda seçmiş oldu. Ben tabii biraz şu an gelişi güzel yapıyorum. Biraz hızlandırmak amacıyla. Burada CTRL C'ye bastım ve CTRL V'ye bastım. Yani resmimizi kopyaladım ve yapıştırdım. Bakın şimdi yine katman sayfasına geldim. Image yazıyor. Az önce yüklediğimiz dosya. Bunu siliyorum. Bu arada benim yöntemim. İlla ki bunu yapanlar da vardır. Fakat ben buna alıştığım için ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi fotoğrafımızın bu kısmında böyle bir parça kalmış gördüğünüz gibi. Silgi aracımızı seçtik. Katmanımızı buradan seçtik. Katman 3D ismi. İsterseniz burada çift tıklayıp isim de verebilirsiniz. Şimdi resmimizi seçtik. Bakın buradan bunu bu şekilde silebilirsiniz. Tabii biraz bu ince ayar gerektiriyor. Çünkü aralarda da resim kalıntısı kalmış arkadaşlar. Ben çok fazla uğraşmamak için komple bu şekilde bu kısmı aldım. Şimdi resmi tekrar uzaklaştırıyorum. Bakın. Tabi orada biraz kalıntı kalmış fakat çok da ince ayrıntıya girmek istemedim. Çünkü size göstermek amaçlı siz daha da ayrıntıya girersiniz. Artık fotoğrafımızda arka plan yok gördüğünüz gibi. İstediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Peki ben bu resmi nasıl büyütüp küçültürüm? Şimdi CTRL T tuşuna bastığımda, ikisine birlikte bastığımda gördüğünüz gibi resmimizi seçtik. Shift tuşuna basıyorum. Resmi orantılı bir şekilde büyütüp küçültebiliyorum. Eğer Shift tuşuna basmazsanız bakın orantısız bir şekilde yapacaktır bunu. Shift tuşuna basarsanız orantılı bir şekilde büyütüp küçültebiliyorsunuz arkadaşlar. Resmimizi bu şekilde seçtik. Şimdi katman 3'e çift tıkladım. Bakın katman stili diye bir pencere açıldı. Buradan kontürü seçtim. Hatta şöyle aşağı doğru indirdim. Kontüre geldim. Kontür gördüğünüz gibi buradaki arka plan oluyor arkadaşlar. Ben bunu sarı renklerde yapmak istiyorum. Sarı tonlarında şu şekilde sarı rengi seçtim. Boyutunu da biraz büyüttüm. Bakın artık bizim bir arka çizgimiz oldu. Burada biraz taşmış. Yine onu silgi aracımızda. Şöyle silgimizi biraz büyütelim. 30'a getirdim.
Böyle yaptığımda artık oradaki de kötü görüntü kaybolmuş oldu. Evet, gördüğünüz gibi kendi resmimizi arka planımızı silerek bu şekilde buraya yerleştirdik. Her şey güzel, tamam. Biz bir de buna yazı ekleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada text butonumuz var. Buradan yazı yazabiliyoruz. Bunu seçtim. Bir defa boş sayfaya tıkladığımda böyle bir yer geldi. Şimdi ben büyük harflerle yazacağım ve sizler de büyük harflerle yazın. Buraya internetten para kazanma yazdım arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve yazımı seçtim. Gördüğünüz gibi yazı fontumuz gerçekten çok kötü. O yüzden ben genelde Impact fontunu kullanıyorum arkadaşlar. Bakalım Impact fontumuz neredeymiş? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Impact fontumuzu bulduk. Buna bir defa seçtim ve gördüğünüz gibi artık yazımız bu şekilde buraya yerleşti. Ama bu yazı küçük gözükecektir. O yüzden ben burada genelde yazı değerini 110 veya 120 değerlerinde yapıyorum. Hatta daha da fazla büyütebilirsiniz. 120 yaptım şu anda, internetten para kazanma diye. Rengini değiştirelim arkadaşlar. Yine ben böyle sarı fontlarından bir şey seçtim ve resme çift tıkladım. Kontrole tıkladım. Bu şekilde çizgisini de ekledim daha belirgin olması için. Hatta biraz daha isterseniz süsleme yapmak için böyle bir şeyler koyabilirsiniz. Arka plan normalde transparan gibi gözüküyor fakat transparan değil. Şimdi silgi aracımıza geldik. Bunu tek tek mi sileceğiz? Hayır. Buradan sihirli silgi aracı yazıyor. Bunu seçtim. Bunu bir defa tıkladım ve arka plan komple kayboldu. Şimdi ne yapıyorduk? CTRL-T ile resmimizi seçtik. Shift tuşuna bastık ve resmimizin orantısını bu şekilde biraz daha küçültüyorum. Şöyle bir yere şimdilik koydum. Tabii siz daha güzelini yapacaksınız. Ben sadece burada nasıl kullanıldığını sizlere gösteriyorum. Bu resmimizi de biraz böyle seçtim. Bunu da biraz şöyle büyüttüm. Enter tuşuna bastım. Bakın artık böyle bir küçük resmimiz hazırlandı. Hatta arka plan renginde tekrar oynayabiliriz isterseniz. Şöyle bir renk yapabiliriz. Ne yapıyorduk? Bunu seçtik. Şöyle bir şey yaptık. Bakın internetten para kazanma. Hatta isterseniz buna da kontür ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın hemen hızlı bir şekilde. Bu da beyaz olsun mesela. Şu anda küçük resmimiz hazır. Siz tabii daha dikkat çekici bir şeyler yapabilirsiniz. Ben sadece sizlere bu şekilde yapıldığını göstermek istedim. Yazı fontunu impact yapıyorsunuz ve olabildiğince büyük yapıyorsunuz. Çünkü adı üstünde küçük resim uzaktan gözükmeyecektir. Yazınızı ince yazı stili yapmayın arkadaşlar. Kalın bir stil kullanın ve büyük olsun. Olabildiğince her şeyi büyük yapmaya çalışın ve çok fazla yazı kullanmayın. En fazla 3 veya 4 tane yazı kullanın arkadaşlar. Güzel bir görünüm olacaktır. Daha sonra ben resmimi yaptım. Dosyaya tıkladım. Burada bakın farklı kaydet yazıyor veya kaydet yazıyor. Farklı kaydet butonuna bastım arkadaşlar. Masaüstünü seçtim. Buradan JPEG formatını seçiyorum. İstediğiniz ismi verin artık. Kapak fotoğrafı dedim ben. Mesela kaydettim.
Kaydettim. Şu anda artık resmimiz masa üstüne kaydedildi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Photoshop'ta artık küçük resim yapabileceksiniz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.